Değerli arkadaşlarım merhaba kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden Arjit Tanrı Sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı Sevilen oyuncuların izleyicileri çok güzel yepyeni kareleri topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz Sevilen başarılı oyuncuları mazayıcılı yepyeni videoları Erci sen için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyiciler. güle güle arkadaşlarım. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle sizleri seviyoruz değerli